Zakkum sevilen parçalarını Zafer Bayramı için söyledi. Arsuz Belediyesi tarafından otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebeti ile gençlerin sevdiği pop müzik gruplarından Zakkum sahne aldı.
Senden vazgeçemem. Yokluğun batırırsın benim. Yüreğime hükmedemem. Güneşimi kaybettim. Gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmen için hasretini silmem gerek. Güneşimi kaybettim. Gözlerini görmem gerek.
Binlerce hayranı ünlü sanatçıyı dinlemek için Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü önündeki konser alanında buluştu.
Ağlasam kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Ağlasam kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Ağlasam kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Yürüdükçe uzayan yolum, sen yağmurumu taşıyan bulut, ayazını beklediğim sabah. Sen salıncak kurduğum ağaç, sen hayatımın dip sesi, sen dalgın yürüyüşlerim, sen canlı çıktığım yangın.
Zakkum grubu konser alanını dolduran binlerce hayranına unutulmaz bir gece yaşattı. Yüzlerce müziksever Zakkum'un şarkılarına hep birlikte eşlik etti.
Dışarıda sırmalar saçar.
Altın gümüş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Bu gülleri buraya bırakıyorum. Dileyen herkes alabilir buradan. Sizler için bu bayramınız tekrar tekrar kutlu olsun. Bu gece bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.